Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Muğla'dayız. Muğla'ya kadar geldik. Yeni fidan dikimleri yaptık. Hem budama hususunda budamalarımıza bakacağız hem Onur Bey'le beraberiz.
Evet.
Sera'nın sahibi. Burası arkadaşlar Tül Sera. Her zaman bahsettiğimiz Tül Sera. Ağaçlarımızın durumunu göstereceğim. Ve Onur Bey kendisini tanısın. Bölgesi, bölge nere, yeni yatırımcılara rehber olabilmek için. İnşallah siz de bir fikriniz varsa ona göre değerlendirirsiniz. Evet Onur Bey, kendinizi tanıtın.
Evet.
Bölgenizi de güzel söyleyin ama anlaşılacak şekilde. <laughs>
Muğla Seydikemer Eşen'deyiz biz şu anda. Kaş'a yakınız. Yeni aldığımız fidanlarımızı ilk budamaları için sağ olsun yardımcı olmaya Dündar abimiz geldi.
Evet. Nasıl yani mangoya yaptığın yatırıma memnun musun? Gelişim her şeyle alakalı.
Abi memnuniyeti onu ileride göreceğiz ama işin dürüstü.
<laughs>
Fakat şu anda ağaçların gelişimi fena değil bana göre.
Evet. Meyvelerimiz de oluşmuş. Birçoğunu kırmışsın.
Evet, kırdım.
Meyvelerimizi de size göstereceğim budama esnasında. Arkadaşlar hem Onur Bey'le sizi tanıştırmak hem bölgeyi bilmeniz açısından Eşem.
Evet. Eşen köyündeyiz şu anda.
Eşem köyü arkadaşlar, Muğla.
Evet.
Hem budama ayrıntılarını ufak tefek bir şey göstereceğim. Hem size bölgenin ne olduğuyla alakalı bilgi vermek için Onur Bey'i de aynı anda tanıştırdım.
Evet.
Cesaret bir yatırım yaptı. Güzel bir yatırım. Gerekli dikileri her şey sağlam. Ve tül sera arkadaşlar %18'lik tülle.
Evet.
Evet Onur Bey, beni sen de takip et. Budamayı bize uzak, biz Alanya'dayız.
Zaten takip ediyoruz ya. Evet.
Biz Alanya'dayız. Bundan sonra budamalarınızı kendiniz yapacaksınız. Biz gene geliriz.
İnşallah. İnşallah.
Ama budamayı kaçırmayalım. Maksadımız evet, tarihi de söylemiş olalım.
Evet.
7. ayın 3. haftasına giriyoruz.
Evet. Temmuz ayının, evet.
Evet, 7. ayın 3. haftasına girdik. 2024 tarihi de bilin arkadaşlar. Bu tarihte budama yapılır fidanlara.
Evet.
Meyve vermemiş fidanlara. Meyveleri de göstereceğim. Evet. Şimdi buraya geldik. Doğru bir taşlanma. Doğru bir taşlanma. Sadece altlardan yabani çıkmış. Yabaniler alınmamış. Biz yabanilerini alacağız. Doğru taşlanma, sayımız fazla. Şimdi ne yapalım? Sayılarımızı düşürelim. 4 tane dal yeterli bir ağaç için arkadaşlar. Şimdi bunu böyle görmeyin. Büyüyecek. Büyüdüğünde çok fazla dal demek bir ağaca külfet demek. Evet, bir diğer ağaca geçelim. Evet, sürgünümüz oluşmuş ama doğru noktadan değil. Doğru noktadan olsa dahi tek sürgün, bunu düşüreceğiz. Şimdi doğru noktamız şurası. Arkadaşlar 85 santim falan. Ve şu sürgünümüzü de kıracağız. Neden? Yeni çıkacak olan sürgünlerden hızlı gider. Dolayısıyla bir dengesizlik olur. Evet, gel hocam. Evet arkadaşlar, yeni fidanlar olan arkadaşlarım. Takip edin.
Siz de yanlış yapmayın. Evet. Altta bir tane dalımız var, aldık. Şimdi iki tane dal. Her zaman ne diyoruz? İki dallı bir ağaç olmaz. Kesinlikle olmaz. Şurada en zayıfını yok edeceğiz. Bu en zayıfı. Yok ettik. Ne yapıyoruz? Burası 90 santim falan. 90 santimden şey belli olur arkadaşlar. Vuracağınız yerleri zaten belli olur. Bak boğum boğum. İlk önce boğumdan alacağız. Eğer boğum ölçüsü uygun değilse başka noktadan da alabilirsiniz. Yani bunun 3 göz vermesi, 2 göz vermesi ilk etapta çok şey değil, çok sıkıntı değil. Evet, başka bir ağaca geçelim. Evet arkadaşlar, bir söylenti çıkmış. O söylentiyi istinaden meyveyi de çekiyorum. Onur Bey kıyamamış. <laughs> Aralarda kalmış. <laughs> Austin arkadaşlar, yerli ağacın meyvesi. Yerli ağaç meyve vermezmiş. Bir de öyle bir şey duyduk. Maalesef oluyor bunlar. Şimdi doğru noktadan taşlanmamız oluşundan dolayı meyvemizi aldık. Onur Bey, bu zaten olgunlaşır. Zamanı değil daha da bir 15 gün zamanı var ama olgunlaşır.
İnşallah. Evet. İnşallah.
Evet. Doğru noktadan taşlanma. Dolayısıyla tacına bir müdahale etmeyeceğiz. Sayı doğru. 4. Sadece altta yabaniler var. Onur Bey bilmediğinden dolayı söyledik ama bilmediğinden dolayı kalmış. Evet, bir diğer ağaca geçelim. Evet arkadaşlar, tekrar bir meyvemizin yanındayız. Bu keyif yerli fidanın meyve olmama dedikodusuyla alakalı hem bir şey olmuş, kanıt oldu, denk geldi. Kanıt değil arkadaşlar.
İşin dürüstü çoğunu ben ceviz gibiyken koparttım da yani.
Yani. Ya Onur Bey, işte biliyorsunuz bu işler sıkıntılı işler. Herkes bir şey uyduruyor. Evet. Ne yapıyoruz? Hemen bilezikten alıyoruz. Uygun bir yükseklik 85 santim. Evet. Evet arkadaşlar. Palmer. Bir yandan da meyveleri tanımış olalım. Palmer arkadaşlar, ne yaptık? Yaklaş Onur abi.
Evet abi.
Kate, Austin, Palmer. Palmer meyvemiz de bu. Merak edenlere. Şimdi ne yapacağız? Onur abimin canı gidiyor ama <laughs> vuracağız.
Evet. Doğru.
Evet. Ama gene dolgunlaşır. Yersin inşallah.
İnşallah.
Yersin.
Hayırlısı bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeni fidanlarda bu meyveleri kesinlikle bekletmeyin. Bak, beklettiğinizde ne oldu? İlk başlarda meyvesiz ağaçların gelişimini gördünüz. Eğer başında meyve olursa böyle olur. Bekler. Şimdi meyveyi bundan kopardım. Onur abi bunu da al.
Evet.
Meyveyi bundan kopardım. Ne olmuş? Ağaç gelişmez. Meyveye çalışıyor. Hemen bakın. Meyve yok. Ne olmuş? Gene uygun yükseklikten taşlanmış. İki dal hiç önemli değil. İki dal yeterli. Bakın ikinci sürgüne varmış.
Kesinlikle fidanda meyve asla bırakmayın. Bu meyveleri Onur abim işte kıyamamış. Sonra kalanları önceden kopardı da sonra kalanları kıyamamış. 20-30 tane meyve var. Meyve olan ağaçlar da zayıf. Evet. Uygun yükseklikte taşlanmış. Biz gelinceye kadar Onur Bey de budamamış. Dolayısıyla uygun yükseklikten taşlanmış ama bir tane dal fazla, onu kopardık. Hatta ilk sürgün budamamızı da yapabiliriz. Biraz daha vakit var ama ben bunu yapıvereyim Onur Bey'in görmesi için. Evet Onur Bey.
Evet.
4 dalımızı bıraktık. Aynı şekilde bir dahaki ağaçlarımızı sürgün yataklarında budayacağımız yerler. Evet. Evet. Bu ağaçtan sonra biz diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Bunun tepesini de ayarlayalım. Evet, buradan sürgünlerimiz devam etmiş ama biz budamamızı yapalım. Buradan doğru noktadan sürgünlerimiz devam etsin. Evet. Şimdi Onur Bey, yeni yatırımcılar muhtemelen ki olsun.
Buyurun.
Mango önemli bir yatırım Türkiye tarım için, Türkiye ekonomisi için.
Evet.
Bir zayiatın oldu mu bu bahçede? Yani fidan olarak
Şeytan kulağına kurşun. 238 fidandan şu anda tutmayan yok. Bir.
Allah'a çok şükür.
İkincisi meraklı çok. Ama <laughs> hakikaten çok. Ama insanlar tabii biraz daha şey bekliyorlar. Ya şurayı bir görelim diye bekliyorlar. Dürüst dürüst konuşmak lazım gerekirse.
Evet.
Günlük yaklaşık 4 ila 5 kişi geliyor. Abi nasıl oldu? <laughs> Memnun musun diye soranımız çok.
Bizim milletteki sıkıntının bir tanesi şu. Kanıtlanmış şeye yatırım yapar. Ama yanlış bir hadise. Şöyle bir yanlış bir hadise.
Kesin.
İlla ki herkes mango ekecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın araştırın. Değişik çeşitler araştırın.
Kesin.
İlla ki mango ekilecek diye bir şey yok. Böyle bir kural yok.
Tabii.
Ama biz Türk milleti olarak kanıtlanacak, para kazanacak ondan sonra. İş işten geçmiş zaten. Senin de ekmeğe gerek yok.
Yani
Başka çeşitler de, tropik çeşitler de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bölgemizi söyledik. Bölgemizi tekrar söyle Onur abi.
Muğla Seydikemer Eşenköy'ündeyiz.
Muğla, Seydikemer, Eşenköy. Arkadaşlar bakın.
Rakım 175 metre deniz seviyesinden. Denize uzaklığımız da yaklaşık 12-13 kilometre civarında.
175 rakım, 12-13 kilometre denizde uzaklık ve deniz görmüyor arkadaşlar. Bakın her tarafı dağla çevrili. Böyle bir yatırım gerçekleşti. Şu an gidişat gayet güzel. Biz beslemelerle alakalı, budamalarla alakalı gerekli eğitimimizi vereceğiz. Alanya'ya geri döneceğiz. Evet. Başka bir sorunuz olursa mango ya da başka tarımsal bilgi, lütfen hemen videodan sonra mesaj yazarsanız cevaplandıracağım. Onur Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun. Allah razı olsun abi cümlemiz.
Gayet çok güzel fidanlarımız. Allah'ıma hamdolsun, çok güzel. Daha iyi olabilmesi artık senin elinde.
İnşallah. Bak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.